dokuz Eylül Üniversitesi ailesinin kıymetli mensupları, bildiğiniz gibi iki bin on sekiz yılından bu yana üniversitemizde rektörlük görevini yürütmekte olan Sayın Profesör Doktor Nükhet Hotar, on altı Şubat tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Büyükelçilik unvanını almış ve Akdeniz için birlik nezdinde Türkiye Cumhuriyeti özel temsilcisi olarak görevlendirilmiştir. Kendisine üniversitemiz bünyesinde yürüttüğü başarılı çalışmalar nedeniyle şahsım ve kurumum adına teşekkür ediyor, yeni görevinde başarılar diliyorum. Bu gelişmenin ardından aynı gün yeni rektör ataması yapılıncaya kadar bu göreve vekalet etmek üzere Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından üniversitemize görevlendirildim. Yoğun bir hafta sonu mesaisiyle birlikte hızlı bir şekilde göreve başladım. Öncelikle bu geçiş sürecinde kolaylaştırıcılık sağlayan tüm akademik ve idari personelimize gönülden teşekkür ediyorum. Toplam sekiz yıl süren ve arka arkaya iki dönemi kapsayan İstanbul Üniversitesi rektörlüğüm ile akabinde başlayan Yükseköğretim Kurulu üyeliğim boyunca edindiğim tecrübeleri dokuz Eylül Üniversitesi gibi büyük ve başarılı bir üniversitenin yararına kullanacak olmaktan dolayı büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Görev sürem boyunca büyük ailemizin araştırma üniversitesi unvanına yakışır şekilde akademik başarılarla daha fazla anılacağı bir ortamı inşa etmek öncelikli amacım olacaktır. Bu noktada tüm akademik personelimizin imkanlar dahilinde özlük haklarına kavuşacağı, başarılı bilimsel çalışmaların takdir ve teşvik edileceği, gerek akademik gerekse idari personelin kurum aidiyetinin en üst düzeyde olacağı bir üniversite için gece gündüz çalışacağım. Özellikle akademik anlamda iç barış ve huzur ortamının sürekli kılındığı, uluslararası atıf sayılarının ve yayın kalitesinin yükseldiği, akredite olmuş ön lisans ve lisans programı sayısı ile uluslararası öğrenci sayısı ve çeşitliliğinin her geçen gün arttığı bir üniversite için iç ve dış tüm paydaşlarımızla koordineli bir şekilde çalışmalar yürüteceğim. Pozitif ayrımcılık anlayışından hareketle kadınlar, çocuklar, dezavantajlı bireyler ve sokak hayvanlarına yönelik toplumsal projeler ile yeşil enerji, sürdürülebilirlik gibi kavramlar ışığında doğa dostu uygulamaların hayata geçirilmesinin önünü açacağım. Elbette bu noktada varoluş sebebimiz öğrencilerimizin de karar alma süreçlerine daha etkin rol aldığı, öğrenci kulüpleri tarafından düzenlenecek etkinliklerin imkanlar dahilinde desteklendiği, öğrenci odaklı bir üniversite atmosferi yaratmaya da gayret edeceğim.
Dünyanın ilk beş yüz üniversitesi arasında yer alma iddiasını başarıyla sürdüren üniversitemizi daha üst sıralara taşımak için çıktığımız bu yolda tüm akademik ve idari personelimizi, sevgili öğrencilerimizi ve hem yurt içi hem de yurt dışında üniversitemizi başarıyla temsil eden değerli mezunlarımızı birlikte yürümeye davet ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.